Bu da geçer, bu da geçer, dayanmalıyız, dayanmalıyız. Hemen karar verme, sabret, dayanmalıyız, dayanmalıyız. Böyle kalmaz, zamanla düzelir elbet. Bu da geçer Türkiye'm, bu da üzülme. Evde kal Akınal, evde kal Türkiye.
Halk ozanımız Aşık Veysel'in de söylediği gibi uzun ince bir yoldayız. Fakat bu süreç geçici. Kendi sağlığınız, sevdiklerinizin sağlığı için lütfen evde kalın. Evde kal Akınal, evde kal Türkiye.
Zülfü Livaneli gibi biz de aydınlık yarınlarımız için güneş toplayacağız. Ama şimdi evde kal Akınal, şimdi evde kal Türkiye.
Aydınlık yarınlara çıkmak ümidiyle evde kal Akınal, evde kal Türkiye.
Aşık Daimi'nin de dediği gibi bu da gelir bu da geçer. Evde kal Akınal, evde kal Türkiye.
Görmesen bile denizi, yukarıya çevir gözü. Deniz gibidir gökyüzü. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Evde kal Akınal, evde kal Türkiye.
Misin? Aldırma gönül aldırma, başın öne eğilmesin. Aldırma gönül aldırma, ağladığın duyulmasın. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Evde kal Akınal, evde kal Türkiye.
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 Evde Kal Akınal, Evde Kal Türkiye.